Sevgili çocuklar merhabalar. Bugün itibariyle ilk grup harflerini bitirdik. İlk grup harflerimiz neydi? E, L, A, K, İ ve N. Evet, şimdi bunları birleştirmeye çalışalım çocuklar. Evet. L harfinin yanına E getireyim mesela. L, E, L, E, L, L. Bu ayrıca bir hecedir çocuklar. Evet. Şimdi L harfinin yanına A'yı getireyim. L, A. L, A, L, A, La. Evet, ne oldu? La oldu. Şimdi bu L'ydi. Şimdi E'yi L'dan önce alayım. E ve U ne oldu? E, L, E, L, E, L. Harfler bile tek tek söylerken kendiliğinden çıkıyor çocuklar. El oldu. Ne olmuş? El olmuş. Şimdi bu La hecesindeki A ile L'un yerini değiştireyim. A, U, A, U, A, U. Ne oldu? Al oldu çocuklar. Evet. Şimdi iki heceyi birleştireyim çocuklar. Şunların hepsi birer hece oldu. Şu el hecesiyle L hecesini birleştireyim şuraya. Şurada. Evet. Buraya bir çizgi atayım. Ayrı olsun. E, L, L. Bak burada yazmıştık. E, L, L. Şimdi L hecesini getireyim. L, E, L. L, E, L, L. L, E, L. Şimdi birleştirelim. Ne olacak çocuklar? L, L, L. Evet. Bu da ne oldu? İki heceli kelime oldu. L, L. L, L. Şimdi bu La hecesini La hecesinden önce A kelimesini yazayım. Bakınız çocuklar. Evet. Bu ne? A. A. La hecesini getireyim. Ne oldu? La. A, la. A, la. Evet. Birleştirelim. Harflerin heceyi.
A, la, a, la, ala. Şimdi burası da iki heceli oldu. Bazen tek harf hece olabiliyor çocuklar. Evet. Şimdi al hecesiyle la hecesini birleştirelim. Al hecesinden la hecesini. Al, al, al. Şimdi la hecesini getireyim yanına. La. Al, al. U, a, la. Al, la. Birleştiriyorum. Evet. Ne oldu? Allah oldu. Allah. Allah. İki heceli bir kelime oldu. Şimdi çocuklar şu la ile l'yi birleştireyim. U, A, la. U, A, la. Şimdi L'yi getireyim yanına. U, E, L. La, L. Evet çocuklar bakınız. Evet. Bu ne? Lale oldu. Ama bu çiçek olan lale çocuklar. İsim olan değil. İsim olan olsaydı L harfini büyük yazardık. Şimdi La'yı E ile birleştireyim çocuklar. La'yı E ile birleştireyim. Evet. E, La. E, la. Şimdi bunu yazayım birleştirerek. Evet. Ne oldu? İki heceli bir kelime oldu. E, la. Ela. Ela. Evet. Ama bu Ela'daki E'miz büyük. Çünkü Ela bir isimdir, addır. Evet. Şimdi çocuklar tekrar başka birleştirmelere geçelim. Evet. Başka birleştirmelere geçelim. Şimdi evet.
E ile K harfini birleştireyim. Ne oldu çocuklar bu? Ek. Ne oldu? Ek oldu çocuklar. Evet. Şimdi aynen K'yı K birleştireyim. A, K, A, K, A, K, Ak. Çocuklar bakın, yani harfleri bile tek tek söylerken hece çıkıyor. Evet. Şimdi K ile önüne E'yi getireyim. K, E, K, E, K. Burada E öndeydi. E, K, E, K, ek. Evet. Şimdi evet. Başkasını getiriyorum. K harfinin önüne A'yı getiriyorum. K, A, K, A, K, A, K, K. Şimdi K harfinin önüne İ getireyim. K, I, K, I, Ki, Ki. Evet. Hepsini okuyalım. Ak, pardon, ek, ak, K, K, ki. Evet. Şimdi K, tabii bu şunu da söyleyelim. Bunların her biri birer hecedir çocuklar. Evet. Çünkü ağzımızdan bir çırpıda çıkıyor. Şimdi K hecesinin önüne U getireceğim. Bakın çocuklar. Bu neydi? K hecesi. Şimdi U getiriyorum. Ne olacak? K, A, K, U, K, A, K, U, Kal. Evet, bakın çocuklar. Evet, siz de söylüyorsunuz. Kulaklarımda duyar gibiyim. Evet. Kal. Kal. Evet. Şimdi K hecesi ile önceden gördüğümüz L hecesini birleştirelim. Bakınız çocuklar. Bu neydi? K. A'yı getirdik. K. Şimdi bunun yanına L hecesini getiriyoruz. L, E, L. K, L. Birleştirelim.
Buraya sığdırmaya çalışayım. Evet. Ne oldu bu çocuklar? Kale oldu. Evet. Kale oldu. Şimdi K hecemiz var. K hecemiz. K hecemizin önüne U harfini getirelim. Bakın. K, U, K, U. Ne oldu? Bildiğimiz kel oldu çocuklar. Keloğlan'ın keli bu. Evet. Kimin keliymiş? Keloğlan'ın keliymiş. Daha önceden, evet. Şimdi il hecesini yazalım. İ, il, İ, U, İ, il. Şimdi ik hecesini yazalım. Mesela burada ki vardı. Şimdi mesela bu K'nin i'nin yerlerini değiştirirsek bu da ik hecesi olur. Mesela bu ik hecesini buraya getirip yazacağız. Evet. İl, il, ik, ik. Birleştirelim, birleştirelim. İl, ik. Evet. İlik. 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 Evet. Mesela şuradakinde altını çizmemişiz. Bunu da çizelim. K, L. Evet. Şimdi L hecesine K getireyim. Bakın. Ne oldu? Lek oldu. Bakınız. Lek. Lek. L, E, L. K getirdim. Lek. Lek oldu bakınız. Lek oldu. Bir de bunun önüne E getirelim. Bakın çocuklar ne olacak? E, leki getirelim. Bunu biliyorduk. Lek. Bu da E. Birleştirdik, ne oldu? Elek oldu çocuklar. Ne eleğiymiş bu? Belki de un eleğidir. Evet. Şimdi başka bir kağıda geçelim. Evet. Başka bir kağıda geçelim. Şimdi evet, insan elek yaptık. Şimdi A ile N harfini birleştirelim. Bakınız çocuklar. A ile N harfini. Evet. An, A, N, an. Evet. Şimdi N'dan önce E getireyim çocuklar. En, an, an, en, en. İ getirelim N'dan önce. İn, in. Şimdi N harfini öne alayım. N, A'yı getireyim sonra. Na, N, A, na. N, A, na. Şimdi N'dan sonra E getireyim çocuklar. Bu ne? Ne. N, E, N. Şimdi N'dan sonra İ getireyim çocuklar. N, I, Ni. N, I, Ni. Evet. Bunların her biri yine çocuklar birer hecedir. An, en, in, na, ne, ni. Evet. Şimdi na hecesini getirelim. Na hecesini. Bakın. N, A, na. N, A, na. Şimdi buna U harfini getirelim çocuklar. U, N, A, na. U, N, A, na, U. Ne oldu? Na, na, U, nal oldu. Evet çocuklar. Atların nalı oldu. Evet. Şimdi ni hecesiyle ne hecesini birleştirelim. N, I, ni. N, E, N. Ni, ne. Bakın evet çocuklar. Ne oldu? Ninemiz oldu. Nine. Evet. Ni, ne. Evet. Şimdi an hecesiyle ne hecesini getirelim.
An, an. Şimdi N, E, N. Anne. Evet. Ne oldu? Çocuklar, hepinizin çok sevdiği anneniz oldu. Evet. Ama kaç heceli? İki. Anne. Anne. Evet. Şimdi önceden gördüğümüz, daha önce yazdığımız la hecesi. L, A, la. Şimdi buna n getirelim. La, n, la, n. Ne oldu çocuklar? Lan oldu. Evet. Evet. Tek heceli bir kelime oldu. Nal oldu. Pardon, lan oldu. Şimdi ni'miz var. Ama bu ni herhalde isim olacak şimdi bize. Ni'yi getirelim. Çünkü ama ni'yi baş harfini büyük yazalım. N, I, ni. Ni. Şimdi buna U harfini getirelim. N, ni, ni, l, ni, l. Ne oldu? Özel isim olan Nil oldu. Evet. İsim olduğu için de baş harfi ne oldu? Büyük oldu çocuklar. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi başka bir kelime türetmeye çalışalım. Evet. Mesela ne hecesine k getirelim. Bakınız. Ne, k, nek, nek. Nek. Nek hecesi oldu. Mesela bu bir heceyle bir harfi birleştik. Yine ne oldu? Bir heceli bir şey oldu çocuklar. Şimdi bunun başına i getirelim. Bakınız. İ. Şimdi nek hecesini getirelim. Evet. İnek, inek. Evet. Ne oldu bunu birleştirirsek çocuklar? Evet. İnek oldu. İnek. İki heceli bir kelime oldu çocuklar. Evet çocuklar. Biraz birleştirme yaptık. İnşallah sizlere faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.